Camiamızın ve diğer sektördeki başarılı e, iş adamlarının koçluğunu yapan e, sevgili eğitmenimiz Taner Özdeş.
Değerli hocamız, hoş geldiniz hocam.
Siz de hoş geldiniz. E, biz sizi tanıyoruz. Camia olarak sizi çok iyi tanıyoruz Ulvi Hocam. E, camia dışında izleyicilerimiz var. E, işte bizi pür dikkat izleyen fanlarımız var. E, yatırım yapmak isteyen yurt dışından özellikle izleyicilerimiz var. Kısaca kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii, tabii kısaca tanıtayım.
Ulvi Kocailik kimdir?
Ben e, geçmişte bir subaydım. Kule Askeri Karar Okulu, harita mühendisiydim. Üstüne yine Silahlı Kuvvetler bir sınav açtı. O da bilgisayar okudum. E, akabinde e, Silahlı Kuvvetler'de harita mühendisi olarak çalıştım. Sonra bilişim sektöründe bir dönem çalıştım. Bu da artık iki, üçüncü dalımız diyelim. E, iki bin beş yıldan bu yana on dört yıldır ticari gayrimenkul çalışıyorum. Kısaca böyle tanımlamış olayım.
Evet. E, sakıncası yoksa e, bir özelliğinizden de bahsetmek istiyorum.
Memnuniyetle.
Kaç kez dünya şampiyonu oldunuz?
Ee, bunlar tabii geçmişte olan işler diyelim.
Evet.
Ee, çünkü tekrar ettiğinizde kendinizi tekrar ediyorsunuz sonuçta.
Evet.
Tabii insan her şeyin bir başlangıç noktası var. iki bin beşte başladık. Ee, tabii sektör çok farklı bir sektördü bugüne göre. Konuşuruz onları. Akabinde insan kendine bir takım hedefler koyuyor. Geçmişte yaptığı işler var. Ee, tabii iş dünyasından geldiğiniz için ve silahlı kuvvetlerin verdiği de bir disiplin var. Onunla farklı yorumluyorsunuz bazı şeyleri. Önünüze hedefler koyuyorsunuz. Dünya önünüze hedefler koyuyorsunuz. Dolayısıyla üçüncü yıldan itibaren yavaş yavaş dünya sahnelerine çıkmaya başladık. Ben e, bir seferlik e, bir listeye girmek yerine sürekli olarak belli bir yerde kalma taraftarıyım. Yani kalıcı olma taraftarıyım. Tek atımlık değil de sürekli belli bir noktada kalma taraftarıyım. Hani bir an için birinci olursun ama benim için daha değerli. Eğer sürekli ilk onda, sürekli ilk beşte kalabiliyorsan ve tutarlılık gösterebiliyorsan benim için daha kıymetli.
İstikrar.
Tabii ki zaman zaman işte birinci de olduk, üçüncü de olduk, beşinci de olduk ama ben sürekli o ilk beşte, ilk onda kalmayı daha doğru buldum ve orada hep kaldım çok şükür.
Bunu biraz açarsak sektör dışındaki e, izleyicilerimize, sevgili izleyiciler, bu dünya çapında olan bir sıralamadan bahsediyoruz. E, ve
Şöyle bir şey var tabii, her zincirin kendine göre kategorileri var. Bu bizim zincirin kategorisi.
evet.
Dünyada işte yüz on, yüz yirmi artık zaman zaman ülkede yaklaşık yüz otuz bin üyesinin olduğu bir işlemde yıllık bütün yapılan işlemler yılın sonunda sıralamaya sokuluyor. Bunda ferdi kategoriler var, takım kategorisi var, konut var.
Bir de ticari kategori var.
Ticari.
Ticari kategoride hep ilk onda oldum. Bir de bütün hepsini harmanlamışlar. Hepsini bir kategoriye koymuşlar. Onda da ilk ellinin arasında oldum. Yani ticaride ilk onun arasında, tüm e, kümülatifte de ilk elli arasında oldum.
Harika. Süper.
Genel, genel olarak.
Harika. Harika.
Orada bir soru sorabilir miyim ben?
Ee, lütfen, lütfen.
Bu, madem böyle şampiyonlar olunca biraz kişisel gelişim tarafından.
Tabii.
Evet.
Yani bu ticari gayrimenkul danışmanı olmak için yani hangi bir insan hangi temel özelliklere sahip olmalı desem.
Tabii.
Çünkü bu da bir, madem başarı varsa bir ne, nedir bunun formülü?
Tabii ki hocam çok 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 güzel bir soru. Çok önemli bir soru gerçekten. Çünkü bunun mantığının anlaşılması lazım öncelikle. Konutta farklı bir kategori var. Orada sonuçta bir işte ev kadını veya işte daha çok ev kadınları kararı verenler. Duygusal bir karar var orada. Ve de hani sevildiyse de parasına çok bakılmadan kocası tarafından parası veriliyor. Ama ticari dünya başka çalışıyor. Orada işte iş insanı ve bir şey alırken vereceği parayla onların elde edeceği amacı karşılaştırıyor. Duygusallık hiç yok. Tamamen mantıksal ve de e, amacına hizmet ederse alır. Sen ona bedava da desen önce işine uyuyor mu ona bakar. Fonksiyonlara bakar, ondan sonra parayı konuşur. Ama tabii ki orada karşında iş insanları var. Bunlar başarılı olmuş. Başarıyı yakalamış dünyanın, Türkiye'nin sayılı insanları. Dolayısıyla karşısındaki insan, şirketinde de belki yüz kişi, beş yüz, bin kişi çalışıyor. Kendini yetiştirmiş, başarılı olmuş. Dolayısıyla seni iki üç dakika içerisinde sınayabiliyor. Ne kadar biliyorsun? İstediği bilgiyi senden alabilir mi? Doğru musun? Dürüst müsün? Hemen anlıyor. Dolayısıyla karşısına çıkarken bir kere donanımlı olman lazım. Her şeyden önce tabii ki olmazsa olmaz yaptığın işi çok iyi bileceksin. Hangi sektörde olsan. Tamam, gayrimenkulü bildin. O yetmeyecek. Şimdi ticari olarak bir toplantıya girdiğinde işte mülk kün sahibi olabilir, alıcı satıcı olabilir. Konuşulan bazı konular var orada. Nedir? Tabii ki mülk konusu girecek ama hemen mülk girilmiyor. Önce ister istemez ekonomiden bahsediliyor. Çünkü ticari dünya ekonomiyi bilmek istiyor. Bizi de yani ticari çalışan kişiyi de her gün farklı sektörlerde görüşen, tabiri yerindeyse yani iyi bal yapan arı gibi görüyor. Şimdi ben gittiğimde ilk sorulan soru şudur. Ya Ulvi sen çok dolaşıyorsun, her sektörle görüşüyorsun. İşte demirci demirciyle görüşüyor ama sen aynı günde gıdacıyla görüşüyorsun, sanayiciyle, ihracatçıyla, her konuyu görüştün. Diyor ki sektör nasıl? Nasıl görüyorsun? İnsanlar ne diyor sana? Dolayısıyla önce piyasa ile ilgili senden bilgi almak istiyor.
Yani en sevilen şey alıcılarda biraz dedikodu almak.
Yani sektör nasıl?
<laughs> Dedikodu.
Ekonomi nasıl? Piyasa nasıl? Onu almak istiyor. Bu da neyi gerektiriyor? Ekonomiyi takip etmen lazım. Yani ekonomiyle ilgili yayınları okuman lazım. İşte Dünya Gazetesi'dir, Forbes dergisidir, ekonomik raporlardır, Merkez Bank raporları. Dolayısıyla gelecek altı ayı, gelecek bir yılı anlaman lazım.
Ve bunu da anlaman lazım tabii ki.
Ekonomi nereye çıkacak? Çünkü ticari gayrimenkul ekonominin bir fonksiyonudur. Piyasaya göre fiyatlanır. Bir kere piyasayla ilgili senden bilgi alıyor. İkincisi, ister istemez siyaset konuşulur. Orası girilecek bir konu değil.
Orada ortada kalmak, mümkün olduğu kadar çok oralara dokunmamak lazım. Onu sormaya çalışıyorum. Bir başka şey, ister istemez hayattan. Yani senin kültür seviyen nedir? İşte kahvedir, yemektir, gezidir. İster istemez hayattan konuşuluyor. Orada seni yokluyor. Yani <coughs> seni sadece bu işi yapacak bir insan olarak değil, bu işten sonra da hayatında bir parçası olacak mı, yeri olacak mı? Bir de senden bir şey öğrenebilecek mi? Çünkü her iş insanı kafasını kuma gömmüş, işini düşünüyor. Bütün varlığını oraya koymuş. Zamanı yok insanlara. Yani kendini geliştirmeye çok fazla vakit ayıramayabiliyorlar. Seni de aslında kendini geliştiren, kendisini geliştirmede aracı olan bir insan gibi görüyor. Orada da kendini geliştirmen lazım. Evet. Dolayısıyla sadece gayrimenkul değil. Ben bu nedenle her sene bir kursa gidiyorum, başka bir konuya gidiyorum. Kendimi geliştirip onlara katkı yapmaya çalışıyorum. Seni karşısında her yönüyle dolu dolu bir insan olarak görmek istiyorum.
Yani ilk önce zaman gayrimenkul danışmanı ilk önce kendisi satması gerekiyor en temelde.
Kendini yetiştirmesi gerekiyor. Bunu satmayı zaten kendini yetiştirirse, dolu doluysa özellikle satmasına gerek yok. Kendisi olsun, kendi o varlığını, bilgisini, değerini sunabiliyorsa karşı onu alıyor zaten.
İşte benim dediğim şey o yani.
Alıyor, alıyor.
Bazı insanlar bilir de bunu satmayı beceremez. Yani o donanımı satmayı beceremeyenler de var.
Ya paylaşma diyelim. Yani satmak değil de bildiğini güzel satma olsun.
Ben satma fikri seviyorum. Ben çünkü...
Yani bildiğini paylaşmak ve bunu dolu dolu paylaşmak.
<laughs>
Paylaşıyorsa karşıdaki o pınarı görüyor. Alıyor zaten sizden.
Evet, teşekkür ederim.
Sağ ol.
Hazır konu açılmışken Ulvi Bey, e, ticariden bahsettik gayrimenkul danışmanlığında. E, kendi içinde de onlar da ayrılıyorlar.
Tabii, tabii.
E, siz bu e, ticari e, gayrimenkul danışmanlığındaki uzmanlık alanınızdan biraz bahseder misiniz? Bir de kendi içinde ayrılanları bir sıralayabilir miyiz?
Şimdi tabii tabii ticari mülkün tabii değişik kategorileri var, alt kategoriler diyeyim.
Evet.
Bu nedir? İşte alışveriş merkezleri, perakende bir kategoridir kendi içerisinde. Otelcilik ya da konaklama sektörü diyelim. Bu bir kategoridir. İşte benzin istasyonları gibi bir kategoridir. Bunun yanında ofis olmazsa olmaz. Ofisler bir kategoridir. Endüstri bir kategoridir. Endüstri alta bölersek eğer fabrikalar, depolar bunlar bir kategoridir. Bir de bunların arsaları. Yani ticaretin de arsası var. Alışveriş merkezinin arsası veya endüstrinin de arsası var. Şimdi bunlara baktığımızda tabii ki her konu iş değildir. Yani bir kere gayrimenkul ile çalışan birisinin her işi iş olarak görmemesi lazım. Her şeyden önce iyi bir analizci olması lazım. Analizden kastım ne? Eğer alıcıyla görüşüyorsa, satıcıyla görüşüyorsa, mülkü inceliyorsa ilk yapacağı şey bu bir iş midir acaba? Çok iyi analiz etmesi lazım. Alıcı alıcı mıdır? Satıcı gerçekten satıcı mıdır? Bu mülkte bir iş var mı yok mu? İyice incelemesi lazım.
Yani gerçek bir iş var mı demek istiyorsunuz?
İş var mı yok mu? Ben bunu şuna benzetiyorum. Tabii ki gayrimenkul işi uzaktan çok kolay gözüküyor.
Çünkü fazla sermaye istemiyor. Sermayesi bilgi, sermayesi deneyim. Uzaktan bakıldığında bir masa bir sandalye gibi gözüküyor.
Öyle mi?
Dolayısıyla uzaktan bakıldığında, altını çiziyorum bak, uzaktan bakıldığında.
Öyle mi? Öyle mi? <laughs>
Ama tabii bu da birçok insanın bu sektöre girmesini gerektiriyor. Giriyor insanlar. Hele bir de şu var. İyi bir satıcıysa birisi, bir kurumda bir yerde iyi satıcı olarak çalıştıysa, ben de satıcı olarak çalıştım, o deneyimi yaşadım. Hep derler ya işte bulutlar limittir, istediğin kadar kazanırsın. Hayır değil. Hep bir tavan vardır. Ama hiçbir sektörde gayrimenkul gibi özgür, çok iyi bir satıcının koşabileceği bir alan ben görmedim açıkçası. Ödül engin.
Katılıyorum.
Ama tabii şu var. Çok oyuncu var. Çok kolay dedik. Herkes gelmeye çalışıyor. Herkes her şeyi yapmaya çalışıyor. Peki kendini nasıl ayıracaksın? Nasıl farklılaştıracaksın? Sonuçta herkes herkesi aynı şekilde görüyor. Şöyle düşünelim. Hani arzu etmeyiz ama bir yakınımız hasta olsa, örnek ölümcül hastalık kanser olsa, belli bir noktasında olsa hepimiz döner birbirimize sorarız. İyi bildiğin doktor var mı? Herkes iyi birini arar. Eğer iyiysen, iyiysen, birileri sana referans veriyorsa, yani kendi tanıtımını kendini yapmıyorsan, senin tanıtımını başkası yapıyorsa o zaman o zaman iyi bir noktasın demektir.
Evet.
Bu noktaya nasıl gelinir uzun bir hikaye. Öncelikle yapman gereken tabii ki bilgin konusunda engin bilgiye sahip olacaksın.
Burayı bir, bir şeye bağlayacağım.
Tabii ki.
Peki bilgi var. Görünür olmak önemli değil mi? Yani insanların seni bilmesi için görünür olmak gerekiyor bir yerden. Yani kendini e, tanıtman lazım. Yani bu pazarlama olsun, sosyal tarafı olsun. Yani kişi antisosyal bir insan, çok bilgili bir iş insanı.
Hocam, hocam enteresan bir şey.
Antisosyal bu işte başarılı olabilir mi?
Ee, ben bence bir kurumla gayrimenkul işin arasındaki en büyük farklardan birisi bu. Kurumun içinde bir satıcıysan bir organizasyonun bir parçasısın ve organizasyonun bir hedefi var. Dolayısıyla beraber koşuyorsun. Burada ise organizasyon sensin. Satıcı da sensin, muhasebeci sensin, pazarlamacı sensin, e, gerekirse tahsilatçı sensin. Dolayısıyla burada bir tuzak var.
Tüm atraksiyonları sen yapıyorsun.
Bak bir tuzak var. Nasıl bir tuzak?
İşte onu diyorum ben.
Bak yönetme tuzağı var. Nedir? Hep derler ya işte gayrimenkulcü oldum. Abi istediğin saatte gel, istediğin saatte git. İster çalış, ister çalışma. Bu bir tuzak. Neden? Çoğu insan, ben şunu görüyorum. Bir kurum içerisinde kendine görev verilmeye alışmış. Yani birisi ona görev verecek, bir süre verecek ve denetleyecek. Bu yapıdan gelen birisi birden özgürlüğe sahip oluyor. Kimse onu denetlemiyor. Kendi zamanını kendi denetleyecek. Kendi görevini kendi verecek. Kendi hedefini kendi koyacak. Kendi bütçesini kendi yapacak. Hedeflerini koyacak. Hatta satış yapınca kendini kendi motive edecek. Burada bir kırılma var. Çok az insan kendini yönetebiliyor. Zamanını yönetme, hedeflerini yönetme, kendini tanıtma, pazarlamayı yapma. İşte en zor tarafı burası.
Yönetmek.
Dağılıyor insanlar. Kendi kendini yönetmeyi becerebilmesi lazım. Maalesef bu çok az.
Bu, burada sizin askerlik şeyiniz, deneyiminiz ve oradan aldığınız disiplin giriyor o halde devreye.
Dağılma noktası burası. Ya bunun tabii ki yararı var. Ama şu var, ister istemez dönüyoruz çocukluğumuza. Sevgili annelerimiz çocukları iyi olsun, yani aman işte üşümesin, aman işte aç kalmasın diye hep başımızı oklamışlar, üstümüze kazağımızı koymuşlar, üstümüzü örtmüşler. Biz kendi kendimiz ayaklar üzerine durmakta biraz zorlanıyoruz. Oysa hep görürüz tatil köylerinde işte yabancılar gelir, çocuk yere düşer kimse kaldırmaz. Aç kalır, yemek vermezler. Bu bir demek ki bir eğitim. Değil mi? Özgürlük eğitimi, kendi yolunu çizme eğitimi.
Tabii kesinlikle.
Belki bu konuda ilerlememiz gereken noktalar var. Bu maalesef ileride işe yansıyor, evliliğe yansıyor, başarıya yansıyor. Belki ben bu hani askeriden daha çok küçük yaşta, on dört yaşında, on üç yaşında evden ayrılıp yatılı okumanın ve kendi ayaklarında durmanın ve hatta biraz geri döndüğümüzde ben ilkokuldan itibaren çırak oldum. Eskiden çıraklık vardı. Şimdi çocuk işçi diyorlar onlara.
Evet.
Biz küçücükken çıraklık olduk. O da bir eğitimdi aslında. Evet. Kendi ayaklarının üstünde durma. Haftalık verilen bir harçlığı işte harcamayıp elinde tutma. Kendi kazandığın parayla bir şey alma. Değil mi?
Evet.
Müşteriye hizmet etme. Ben ilkokuldayken, ortaokuldayken müşteri gelirdi. Onlara nasıl hizmet edeyim diye düşünürdüm. Paketler yapar. O gelecekte başka bir işe döndü. Başka yerde lazım oldu. Birazcık böyle hani çocukların kendi ayaklarının üzerine duracak bir şeylere kafa yormamız lazım bence. Her şeyini etkiliyor gibi geliyor bana.
Bir, bir de şey var tabii, yani burada bir sürü şey yapıyorsunuz. Bunlar yaptığınız şey doğru mu, etkili mi olduğunu bilmiyorsunuz. Bir de o var esasında. Bir yalnızlık var. Yani nasıl emin oluyorsunuz? Yani yaptığınız şeyler gerçekten doğru şeyler mi, yanlış şeyler mi? Zamanınızı gerçekten çok etkili şekilde kullanıyor musunuz? Ee, yani yaptığınız işi doğru bir yapmadığınızı bir gayrimenkul danışmanı nasıl bilebilir?
Şimdi şu var, belki zincirlerin yararı burada.
Heh, ben de oraya gelecektim, evet.
Çünkü eğitim çok önemli. Ben eğitime çok inandım. Eğitim olmadan hiçbir şey olmaz. Tabii ki bir insan ne kadar çok öğrenirse o kadar kazandığını hep gördüm. Çünkü bilgiyi bir yerde kullanıyorsun.
Siz eğitiminizi ne anlatıyorsunuz? Eğitim veriyorsunuz. Ne anlatıyorsunuz eğitimlerinize?
Ee, şöyle, burada şöyle bir şey var. Ticari gayrimenkul eğitim veriyorum.
Ne demek o?
İşte Amerika'dan lisanslanmış gelmiş bir kitap, dört yüz sayfa bir kitaptan bahsediyoruz. Onlar oturmuşlar, içerik hazırlamışlar. İçerik güzel bir şey. Ama bu nedir? Kuru bir içeriktir. Burada ne anlatıyorsunuz? Ticari gayrimenkul dünyasının jargonları nedir? Tipleri nedir? Ekspertizi nasıl yapılır? Pazarlaması nasıl yapılır? İşi nasıl kapatacağım? Bütün süreçleri anlıyorsun. Amaç ne? Bir iş insanının karşısına oturduğunda, sanayicinin iş insanının karşısına oturduğunda o jargonu konuşabiliyorsan, ticari mülke hakim olduğunu adam karşıdaki görüyor seni. Diyor ki bu adam doğru bir adam. Çünkü o işe alım süreçlerinde binlerce insanla görüşmüş. Senin doğru olup olmadığını üç beş dakikada anlıyor. O konuda doğru bir insan bu dünyadan gelmiş diyor. Fakat bu yetiyor mu? Yetmiyor.
Şimdi burada bunun üzerine eklenmesi gereken deneyimler var. Hayat deneyimleri. Belki bizim yaptığımız, sizin de yaptığınız en iyi şey teorik bilginin üzerine bu kadar yıllık deneyimimizi oturtacak şekilde bunları biz versiyonlamışız. Bence kıymetli olan burada.
O kitap uyuyor mu buraya? Mesela Amerika'daki kitabın ne, ne kadar?
Ee,
Mesela bugün bir çok başarılı bir yer, e, Türk gayrimenkul danışmanı Miami'ye gitse, orada çalışsa veya Miami'deki işi buraya gelse en çok nerede, nerede farklılıklar oluşur?
hı hı.
Yani nasıl zorlanırlar?
Şimdi bakın, bilgi bence evrensel. Bilgi evrensel. Tek şey o yörel veya o yöreye ilişkin bazı farklı olabilir. Mesela orada lisanslama var. Burada da lisanslama var. Oluyor şimdi. Belki orada yapacağın şeyler farklılıklar olabilir. Veya oradaki insanları incelersin. Onların karar verme mekanizmaları biraz farklı olabilir. Hmm. Onlara da göre dönersin ama altyapılar, omurgalar aynı. Hani ya orada burada bu olmaz. Ben şunu gördüm. Bunca yıl birçok danışman geldi gitti. Birçok insanla görüştüm, şunu gördüm. Çok zeki insanlar gördüm bu sektöre giren. Fakat herkesin ön yargıları var. Ön yargılar zihninde. Olmaz ön yargısını kafasına koymuş ya, kendine inandıramıyor önce. Önce kendine inandıramıyor. Ve sürekli itiraz ediyor. Çok zeki insanlar. Ben şunu söylüyorum. Ya bu kadar zekiysen eğer, sana birisi bir, bir omurga, bir çerçeve getirmiş, işi yapma çerçevesi. Önce bunu çok iyi anla, itiraz etme. Zekanı bunu anlamakta kullan. Sonra gel bunu harfiyen uygula. Uyguladın mı? Çarklar döndüğünü anladın mı? Çok zekiysen eğer gel sonra sistemi değiştir. Gel bunu sistemi değiştir, bir sistemde sen yarat. Ama daha biz o noktaya gelmeden o çok zeki çocuklar işin başında itiraz ederek kendine karşı samimi olmayarak daha işin başında ölüp gidiyorlar.
Yani bu franchise sistemindeki öğretiler mi?
Hayır, franchise olur olmaz. Hmm. Hiç önemli değil. Bu iş olmaz. Bu iş yapılmaz. Hmm. Sürekli itiraz. Çok zeki ya. Kendi doğrularıyla işi yoğurmaya çalışıyor. Ya bir de dur bakalım ya, dur. Önce bunu al. Benim yaptığım en basit şey şu bak. Ben hiç sorgulamadım. Eğitimde hocayı sonuna kadar yordum. Her şeyi öğrendim. Sonra geldim bir hafta boyunca her şeyi tekrar ettim. Doğru anladım mı diye. Sonra harfiyen uyguladım. Bir sene sonra bunun yürüdüğünü gördüm. Sonra ben bunu geliştirdim kendime göre. Kendime göre bunu geliştirdim.
Evet.
Modellemeyi büyüttüm. Tek yaptığım bu. Git öğren, gel uygula. Sonra da her sene onu geliştirerek daha da genişlet, daha da bir kopyala. Bu kadar basit yani. Sorgulamaya gerek yok ki.
Ee, peki bu insanın kare, bu karakter, değil mi? Esas ilk sorumun tam yüzde yüz cevabını almıştım. Orada karakter faktörü var yani nasıl insanlar gayrimenkul. Orada karakterim, e, kişi, e, belli karakter bu işe uymaz dediğimiz bir şey var mı özellikler?
Şimdi bir önceki bahsettiğimde bu.
Mesela zeka önemli herhalde.
Bakın zeka, zeka, e, zeka önemli diyemiyorum.
I Q mesela önemli bir şey.
Zekadan daha önemlisi çalışmak.
Hep onu söylüyor. Yani akılsız bir insan çalışsa başarır mı yani?
Bakın, bakın, bakın yıllarca şu soruluyor insanlara. Ya bunu nasıl yaptın? Mesela bir eğitime bir yere gidiyorsun. Birçok insan şunu soruyor. Bunu nasıl yaptın, nasıl başardın? Şey bekliyor. Yani bir, bir, hayır, bir tane cümle söyleyeceksin güya.
<laughs> Formülü.
Hemen gidecek o yarın yapacak.
O da başarılı <laughs> olacak.
Sihir, sihir. Öyle bir öyle bir saflık görüyorum. Öyle bir saflık görüyorum. Bu sorunun cevabını ben de çok aradım. Fakat ben her sene Amerika'ya gidiyorum. Kendimi geliştirmek adına. Bir hafta boyunca telefonları kapatıyorum. Hiç ilgilenmiyorum. Asistanım bakıyor. Bir hafta boyunca ben bir yeni eğitim alıyorum. Oturuyorum, düşünüyorum. Nereden geldim, nereye gidiyorum, ne yapacağım, gelecek sene neler yapayım diye. Ve oradaki eğitimler beni besliyor. Amerika'daki dünya çapında yazar, konuşmacı, biz tanımıyoruz, duymamışız bu insanları. Her sene başka birilerini görüyorum orada. Bunlardan bir tanesi de Amerika'da Success dergisi var, Başarı dergisi, Başarı. Onun genel yayın yönetmeni Darren Hardy. Bakın girin, birçok videoları var, birçok yazısı var. İlk defa ben beş ya da altı yıl önceydi. Dinlediğimde başarının cevabını buldum. Yani başarının tanımını buldum. Hep soruyordum kafamda, tamam mı? O kadar güzel tanım yapmış ki bu kişi birçok röportaj yapmış. İşte Bill Gates'ten tut da Warren Buffett'tan tut da dünyada varlık sahibi hemen hemen herkesle saatlerce konuşmuş. Buradan oturup bir sentez yapmış. Diyor ki başarı sürekli, bak sürekli. Çünkü biz ne yapıyoruz? Bir başlıyoruz abicim, birazcık gidiyoruz, pes ediyoruz. Sonra tekrar aklımıza geliyor, biraz daha yürüyoruz, gene pes ediyoruz. Diyor ki sürekli, sürekli, kararlı, durmaksızın yapılan küçük küçük çabaların bileşkesidir diyor.
Güzelmiş.
Bir kere burada şu var. Demek ki sen kafanı yere koyacaksın, durmaksızın çalışacaksın.
Sürekli, kara, sürekli kararlılık ve çaba.
Ama burada şu var. Türk insanı şunu, şunu görmeye çalışıyor. Abi taşı bugün atayım, hemen suyun üstüne kalsın, başarayım hemen geçeyim. Evet. Ama burada şu var. Bakın bakkal dükkanı bile açsan. Şu anda bakkal dükkanı bile, en küçük bir işletme bile açsan. Rafları getirdin koydun. Daha hiçbir şey yok. Malı koydun. Sonra çıkacaksın. Ya ben açtım diyeceksin. Hangi işe gidersen git üç yıl iş yok abi. üç yıl para yok.
<laughs> O zaman o kişinin üç yıl kendi finansal para ihtiyacı var yani demektir o.
Bak üç yıl para yok. Şimdi para da lazım.
Bir yerde.
Bir yatırım yapıyorsun. Bütçeleme yapacaksın aynı zamanda. Daha dikkatli olacaksın ama şu var bak. Her işte, gayrimenkulde de öyle. İlk yıllarda paran yoktur. Zamanın çoktur. Sonra paran çoğalır, zamanın azalır. Pazarlamanı ona göre değiştireceksin. Eğer şu anda param yoksa, ki ben de aynı şeyi yaptım. Yoktu ilk yıllarımda. Bir bölge seçtim. Sabahtan akşama kadar gittim, sandalye attım, oturdum. Sabahtan akşama kadar yürüdüm. Sabahtan akşama kadar kapı çaldım. En az masraf zamandır. Değil mi?
Kararlılıkla yapmak ama bak söylüyorum, kararlılıkla. üç yıl boyunca deli gibi, deli gibi kafan yerde ne zaman başarının geleceğini düşünmeksizin çalış, her işte patlatırsın. En üst düzeyde patlatırsın ama biz sabırsızız. Biz sonucu hemen bekliyoruz. Yarın gelsin diyoruz. <laughs> Ve çoğu insan ben görüyorum köprünün yarısından geri dönüyor. Hatta ucuna gelip fark etmiyor.
Gardı düşüyor. Kısa bir süre sonra gardı düşüyor.
Hatta kitaplar yazıyor, iki üç sene dayanan götürür değil mi?
Fark etmiyor.
iki üç sene diyorlar.
Hani başarıya ne kadar yakın olduğunu fark etmiyor ama sabırsızlanarak geri dönüyor.
Evet. Esas burada kitaplar yazıyor aslında yani bu işin şeyi iki sene üç sene dayanmaktır diye aslında. Ona rağmen
Sabırla çalışıp kafanı yere koyar, sorgulamazsan, bak sorgulamazsan pat diye patlıyor. Videosu nasıl oldu? Nasıl oldu? Neden? Yaptığın çalışmalar.
ama şimdi orada esasında hani sabah kalktım. İki, her sabah dolaştım. İşte o nereyi dolaşacağın, orada bir know-how yok mu? Hani nereyi nasıl dolaşacaksın? Yani şimdi mesela ben hiçbir anlamam olarak gitsem sabahtan dolaşayım, bizim mahalleyi dolaşayım. Ama hangi gözle dolaşayım? Ne yap yani yap, ne var da nasıl? Orada biraz yardımcı. Nedir nasıl?
Şimdi güzel olan, bak güzel, güzel olan şu, güzel olan şu, aldığın eğitim sana bir çerçeve veriyor.
Ticari gayrimenkul nedir nasıl?
Yani bu işi nasıl yapacağım bir reçete veriyor sana. Bu reçeteyi doğru anladıysan sana adım adım ilk altı ayda, ilk dokuz ayda ne yapman gerektiğini söylüyor zaten. Tek yapman, bunu doğru anlaman ve adım adım uygulaman. Bir planın olması lazım değil mi?
Evet.
Önce plan olacak. İşte ben söylüyor, söylüyor.
Onu da söylüyor. Onu da söylüyorlar esasında.
Biz de eğitimde söylüyoruz. Ama de ki kaç kişi uyguluyor?
Bir de iletişim tarafı önemli değil mi bunun iletişim tarafı?
Olağanüstü. Bakın biraz önce sorduğun soruya geri geleyim. Bu iş bir kişilik bir iş. Hani kurum değil. Bir tiyatro oynadığını düşün. Sahneye sen çıkıyorsun. Hasta olduğunda sahneye başkası çıkamıyor. Birebir oynanan bir oyun. Sen, sen ve karşında alıcı veya satıcı ve bunlar para sahipleri.
Senaryoyu da kendin yazıyorsun aslında.
Yani mülk, yani ticari mülkte varlık sahibi var karşında. Herhangi evet. biri yok. Enteresan bir şey. Tüm satış teşkilatlarında, siz çok iyi biliyorsunuz, sektörden geldiniz. Satış teşkilatlarında satıcı arkadaşlar firmanın sahibine karar vericiye ulaşmaya çalışır. Arar, sekreterden döner. Arar, satış müdürü. Bir türlü para sahibine ulaşamaz. Bakın hiçbir sektör yoktur ki gayrimenkulde, özellikle ticari gayrimenkulde. Varlık sahibi, Türkiye'nin sayılı varlık sahibi senin cep numarasından, kendi cep numarasından seni arar. Der ki benim bir işim var, gel görüşelim der. Neden? Düşünün on milyon dolarlık, üç milyon dolarlık, beş milyon dolarlık bir mülk satılacak. Bunu muhasebe müdürüne söyleyemiyor. Yani git sat parayı al gel diyemiyor. Satış müdürüne söyleyemiyor. Sekreterine söyleyemiyor. Genel müdürüne söyleyemiyor.
Hmm.
Bu neden? Bilmesini istemeyebilir. Sıkıntısı olabilir veya yeni bir şey alacak olabilir. Bunun bilinmesini istemeyebilir. Gizlilik olabilir.
O zaman çok büyük bir güven var burada.
Veya işte parası gelecek mi gelmeyecek mi, başka arada bir şeyler olur mu? Burada bir sana güvenmesi lazım. Bilginin dışında.
Tabii tabii. Bilgi sırdaşlık.
Bir kere bu işi yapacak insan hiçbir kimsenin bir kuruşuna göz dikmemesi lazım.
Bir kuruşuna göz dikmemesi lazım. Öyle bir tamah bile etmeyecek. Bilgiyle gidecek ama güven, güvenilir olacak. Ve o kişi seni arıyor. Proje gereği altı ay, dokuz ay onunla yatıp onunla kalkıyorsun.
Evet. O bilgiyi saklaman lazım.
Bu bir ayrıcalık, olağanüstü.
Değil mi? Saklaman da lazım bilgiyi.
Bakın birisi geliyor, seni biriyle tanıştırıyor. Birisiyle geldin, tanıştın. O kişi seni arkadaşla tanıştırıyor. Yarın bir gün tanıştırdığı kişi senden bir şey alıyor. Sohbetin arasında kulüpten bir şey aldım diyor. O bir diyor ki bana ilk tanıştırdı. Ya bir şey almış niye bana söylemedin diyor. Benim görevim değil. Bu benim görevim değil. Bilmesini istemeyebilir değil mi?
Tabii tabii.
Bu sırlar bizde kalmalı. Ki ticari dünyada sırlar çok önemli.
Ağzını sıkacaksın yani.
İletişim dediniz ya, işte orada birebir ilişki olduğu için iletişim ön plana çıkıyor. Diğerlerinden daha çok. Belki takım oyunu oynasaydık bu kadar önemli olmayabilirdi. Birebir tiyatroda oyuncusun, sahnedesin ve onunla altı ay, dokuz ay yatıp kalkıyorsun ve çok iyi ve iletişim yönetmen lazım. Bakın çok küçük bir şey söyleyeceğim size.
Lütfen.
Bir olay anlatacağım. Çok yaşadığım olay var. Türkiye'nin çok üst düzey grup şirketlerinden birinin sahibi. Bir sebeple bir şey oldu. Ben altı yıl telefonla görüşmüşüm onunla. Hiçbir denk gelmemiş. Bir şekilde beni bir yerde aramış. Ben onu database'ime kaydetmişim. Mülk geldi onu bilgilendirmişim. Beni ara sıra aramış. Ben onun olduğunu da bilmiyorum. Sonra fark ettim. Yani sadece adını söylemiş veya işte adını farklı da söyleyebiliyorlar bazen bilinmesin diye. Bir şekilde sonra anlamışım. Daha dikkatli olmaya başlamışım. Bir gün aradı, dedi ki ben e, bir mülk var dedi, ilgileniyorum onunla. Ben geleceğim ama bir seyahatim var. İşte bir hafta sonra geleceğim dedi. Şu saatte geleceğim. Sen dedi mülk sahibini hazırla. İyiyse şey yapayım. Görüşeyim dedi. Tamam. on gün sonra asistan aradı. Dedi ki yarın geliyor bu saatte. Tamam, ilk defa karşılaşıyoruz ama, tamam mı? Geldi bir büyük bir endüstriyel mülktü alacağı. Geldi bir ekibiyle beraber yanında inşaat mühendisini getirmiş. Mimarını getirmiş bak.
Ciddi.
Mantıkla karar alınıyor bu işler.
Evet.
Mantıkla öyle hani ben aldım, sevdim abi kaç lira vereyim falan yok bu işte. Yanlarına o heyeti, heyet diyoruz. Karargah heyetini getirmiş. Onlardan fikir alacak. Sadece fikir alır. Tamam mı? Mali müşaviri, avukatı. Bunlara görüş alır bunlardan sonuçta. Tamam mı? Onları getirmiş. Ülke dolaştık. İlk defa tanıştık. Ben ona dikkat etmeye çalışıyorum. Dolaştı, tur attı. Beğendi. Dedi ki işte kirası ne olur, şeyi nasıl olur, işte çıkarsa ne olur, kullanır mıyız, şu olur mu sorularını sordu. Bu arada yokluyor beni ama hissediyorum. Yani yoklandığımı hissediyorum. Sonra dedi ki sen ne alacaksın? İşte konuştu. Bu da nedir? Demek ki karşıdaki insan para ödeyecek. Parayı konuşan insan para ödeyecek demektir. Analizlerden biri bu. Sonra gitti.
Güzel bir şey diyor. Parayı öde. <laughs>
Hayır, bakın parayı ödemeyecek adam konuşmaz. Ödeyecek adam konuşur. Sonra gittik konuştuk falan. İşlem bitti. Tam tapu yapılacak ya. Tabii orada bir süreç var. Hani kredi kullanılır, paralar hazır olur bilmem ne.
Burada keselim mi?
Tabii ki.
Eğer bu videomu beğendiyseniz diğer videolarımı da takip etmek için abone olmayı unutmayınız.